Özge Taşkar Falyalı'dan eşi Halil Falyalı'ya son veda. İşte o satırlar, hayatını kaybeden Halil Falyalı'nın eşi Özge Taşkar Falyalı sosyal medya hesabından yayınladığı bir mesajla eşine veda etti. Eşiyle çekilmiş olan bir fotoğrafını yayımlayan Falyalı'nın, fotoğrafının altına binlerce yorum yağdı. K K T C'de otel, kasino, sanal bahis faaliyeti yürüten Halil Falyalı'nın hayatını kaybetmesinin ardından on yıllık eşi diyetisyen Özge Taşkar Falyalı, sosyal medya hesabından bir mesaj yayımladı. Eşiyle çekilmiş olan bir fotoğrafını sosyal medya hesabında paylaşan Falyalı, fotoğrafın altına, "Dünyada sevginin en güzelini yaşattın bana, kalbimdesin, canımdasın, her nefesimdesin," yazdı. Özge Taşkar Falyalı oğlu ve kızları adına gazeteye verdiği taziye mesajında ise, "Dünyadaki ışığım, evlatlarımın babası, gözümün nuru. Her zaman bizimle olacaksın. Yattığın yer nur olsun, mekanın cennet olsun. Kalbimin attığı her yerdesin. Sen hep bizimlesin, seni çok özleyeceğiz. Biliyorum ki her nerede olursak olalım her zaman birlikteyiz," dedi.